Merhaba, ben Volkan Kalo. Son iki videoda kendi yazdığım öyküyü senaryolaştırdığımdan bahsetmiştim. Öykü yazmakla senaryo yazmak arasında uçurumlar var. Öyküyü düz yazı olarak düşünürken senaryoyu birkaç açıdan analiz ederek yazmak gerekiyor. Özellikle Hediye Edilen Varlık öykümde geçen evrensel tema, davetsiz olarak senaryoya geçirdiğim öykü, davetsiz olarak yazdığım senaryoya aktarılınca işin rengi biraz değişti. Örneğin bir havalimanını yazarken sınırsız insan, anons sesleri, görevliler, uçak gibi unsurları rahatlıkla yazarken senaryoda bir havalimanını yazabilmek için çekim aşamasında önce valiliğe gidip bir dilekçe vererek şu tarihte, şu saatte ben şurada çekim yapmak istiyorum diye bir yazı vermeniz gerekiyor. Valilik de bu dilekçenizi Emniyet Müdürlüğü'ne iletiyor. Emniyet Müdürlüğü sizi arayıp gerekli görüşmeleri yaptıktan sonra çekim iznini ancak bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonra o kalabalığı organize etmeniz, doğru çekim açılarını yakalamanız, doğru tekniklerinizi bulmanız gerekiyor. Dolayısıyla böyle olunca oturduğunuz yerden bir mekan yazarken bunu eyleme dökebilmek epey bir emek istiyor. Dün itibariyle Davetsiz filminin, kısa filminin startını verdik. Oyuncular senaryoya uyarak jest ve mimiklerini de katarak verilen oyunu yerine getirebilmeyi amaçladılar, çabaladılar. Şimdi gelin bu aşamada neler yaşanmış, kamera arkasında neler olup bitmiş, yönetmenin oyuncuları nasıl yönlendirdiğini birlikte izleyelim.
Şu anda onu da ekle, tamam mı?
Tamam, ekliyorum.
Bize yedir bir de bunu. Yani o heyecanını yedir, anladın mı?
Geliyorum.
O pişkinliği yedir. Ses, kamera, oyun.
İstanbul'a tiyatro oyunu için mi gittiniz?
Evet. Gelecek oyunun okuma provasına gitmiş.
Bir dakika. Bir şey de ekleyeceğim. Hava ver, anladın mı? Hava. Abi sen bir aktörsün. Anladın mı? Havalısın ya.
Evet abi.
Evet.
O havayı ver, anladın mı?
Tamam abi.
Yani o anın içinde hisset kendini.
Evet adamım.
Tamam mı? O duyguyu, o coşkuyu kendinde bul ve bize de aktar.
Tamam abi.
Bunu istiyorum.
Elbette ki hatalar olacaktır. Adı üstünde bu bir deneme çekimi. İstenilen oyun verilene kadar sahne tekrarlandı. Bu gösterdiğim çekimler filmin daha başlangıç sahneleri.
Hazır mı? Evet, şimdi oraya tekrar prova yapıyoruz arkadaşlar.
Tamamdır.
Kamera, ses, oyun.
İstanbul'a iş için mi gittiniz?
Evet. Gelecek oyunun okuma provası için gitmiştim.
Konusu ne? Bilindik bir şey mi?
Eski Yunan'ın üç büyük trajedi yazarlarından Sofokles'in Kral Olympus eseri.
Baştan alalım.
Bilirsin.
Baştan alalım.
Tamam.
Orayı sanki kamera çekiyormuş gibi git, tamam mı?
Tamam.
Yapmaya çalış yani, kendini ver. Ve okuyormuş gibi okuma.
Tamamdır abi.
İçindeymiş gibi oku.
Ben trajediyi siliyorum abi, haberin olsun.
Hayır, silme.
Ben mesela Burak Kuşçu derken kuşçuyu diyemiyorum ya. Burada da trajedi diyemiyorum.
Olsun, önemli değil. Trajedi de bakayım.
Burada şimdi trajedi diyebilirim.
Trajedi.
Trajedi.
Tamam.
Ama kelime içinde olunca
Okurken, konuşurken diyemiyorum onu.
Neden?
onda ben bile zorlanıyorum ya.
Şöyle.
Onun biraz şeyi var, peltekliği var.
Eski Yunan'ın üç büyük trajedi yazarlarından.
Tamam işte, bitti.
Trajedi diye çıkıyor ya.
Olsun, çıksın abi.
Tamam. Eski Yunan'ın üç büyük
Yok, en baştan alıyorum.
Tamam o.
Evet. Ses, kamera, oyun.
İstanbul'a iş için mi gittiniz?
tiyatro.
Baştan alıyorum.
Tiyatro.
İstanbul'a tiyatro oyunu için mi gittiniz?
Tiyatro için mi diyorsun? Öyle miydi?
Evet, değiştirdik ya orayı.
Tamam. İstanbul'a tiyatro oyunu için mi gittiniz?
Bir dakika. Ses, kamera, oyun.
İstanbul'a tiyatro oyunu için mi gittiniz?
Evet. Gelecek oyunun okuma provasına gitmiştim.
Konusu ne? Bilindik bir şey mi?
Eski Yunan'ın üç büyük trajedi yazarlarından Sofokles'in Kral Olympus adlı eseri abi.
Mimini bozma abi ya.
Abi. Ben hiç mimik veremedim ki.
Olacak olacak.
Hiç veremedim ki şey yapayım.
İşte. Neden?
Bir filmi film yapan en büyük unsurlardan biri atmosferdir. Eğer oyuncu o role girmemişse istediğiniz kadar tekrar çekin, o atmosferi yakalayamayacaksınız. Evet, kısa metraj filme odaklandığım bu seride çekimlerine start verdiğim sahnelerin kamera arkalarından derlediğim bölümde bana yer verdim. Bir sonraki videolarda başka kamera arkalarıyla karşınızda olacağım. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Oyun.
Olur mu canım? Aldatmayan erkekler de vardır herhalde. Sende çocuk var mı?
Maalesef yok. Olmuş olsaydı şu anda karım ve çocuklarımla mutlu bir hayat yaşardım.